Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Bugün sizlerle bu şekilde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Rengarenk bir örgü modelim. Öncelikle ben bu üç rengimi kullanacağım ve zeminini beyaz kullanacağım. Hemen şöyle bu renklerimi bir kenara alayım. Öncelikle zeminimizi hazırlayalım. Lastik istemeyen bir örgü modelimiz olduğu için iki şişimizin üzerine ilmeklerimizi takıyoruz. Çünkü modelimizin alt kısmını çekmemesi için lastik istemeyen bir örgü modelimiz ve modelimizin ilmek sayısı 15 ilmekten oluşuyor. 15-15 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim ve ondan sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Hemen bu şekilde ben size iki modelden 15 15 30 tane ilmeğimi atıp iki tane de kenar ilmeğimi yapıp birlikte modelimize devam edelim. Hemen şöyle 2 4 6 8 10 12 14 15 15 16 17 olmuş. 15 2 3 4 5 6 7 8 10 11 14 15 ve iki tane de kenar ilmeğimi takıyorum hemen bir ve son ikinci kenar ilmeğimi de taktım. Hemen buradan bir ilmeğimi bağladım. Hemen şişimin bir tanesini çıkardım. Ve şu anda örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir sıra bu şekilde örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Öncelikle bu şekilde hemen sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örelim. Hızlı bir şekilde hemen öreyim. Videom fazla uzamasın.
Son kenar ilmeğimi de aldım. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada 3 tane ilmeğimi sağdan sola doğru, pardon 4 ilmeğimi hemen şöyle göstereyim. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane şu şekilde 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi düz örer şekilde dördünü birlikte topladım. 1'e düşürdüm. Tekrar bir tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra tekrar anlatayım. Daha iyi anlatabilmek adına kenar ilmeğimden sonra 4 tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım ve bir tane düz ördüm ve bir arttırdım, bir düz ördüm. İkinciyi arttırdım, düz ördüm. Üçüncüyü arttırdım, düz ördüm. Dördüncüyü arttırdım, düz ördüm. Beşinciyi arttırdım, düz ördüm. Altıncıyı arttırdım ve düz ördüm. Arada 6 tane ilmeğimi arttırdım. Bir tane sağda, bir tane de solda bakın. Düz ilmeğimi ördükten sonra hemen yine burada 4 tane ilmeğimin yönünü düzelterekten burada da sağdan sola doğru yatıracağım. Şu şekilde düz olması için burada da soldan sağa, pardon, ilk başta sağdan sola doğru yatırmıştım. Burada da soldan sağa doğru yatıracağım. Şu şekilde 4 tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde sağa doğru yatırdım. Hemen tekrardan ikinci modelimin kurulumuna geçiyorum. Burada da 4 tane ilmeğimi birlikte tekrardan sola doğru yatırıyorum. Burada modelimizin ilk başı olduğu için burası yarım oluyor ve bura orta kısmı olduğu için iki modelin birleşim yeri. Tekrardan bir tane düz ördüm. Bir arttırdım, bir düz ördüm. İkinciyi arttırdım, düz ördüm. Üçüncüyü arttırdım, düz ördüm. Dördüncüyü arttırdım, düz ördüm. Beşinciyi arttırdım, düz ördüm. Altıncıyı arttırdım ve düz ördüm. Hemen tekrardan diğer 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimin yönünü düzelterekten burada da soldan sağa doğru kesim yapıyorum. Bu şekilde hemen 4 tane ilmeğimi sağdan sola doğru kesmemi yaptım ve kenar ilmeğim.
Örgümün arka yüzüne geldim ve örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arttırmış olduğum ilmeklerimi de örmüş olduğum ilmeklerimi de tamamını ters örüyorum. Örgümün arkasında hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece bu şekilde tamamını ters örüyorum. Bu şekilde hızlı hızlı bir geçiş yapayım hemen. Sıra sonuna kadar. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Tekrar yine bütün ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Aslında modelimiz bir sırada uygulanıyor. Bir sırada uyguladıktan sonra bu şekilde üzerini düz örüyoruz. Bir sırada uygulanan bir örgü modelimiz. Hemen tekrar diğer arka tarafa gelince renk değişimi yapacağım. Hemen sıra sonuna kadar düz örüyorum. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Hemen burada renk geçişi yapacağım. Şöyle ipimin pembe ipimle başlayacağım. Hemen burada bir bağlama işlemi yapayım. Ve örgümün arka yüzündeyim. İlk başta ilmeklerimi taktıktan sonra örgümün arkasında bir sıra bütün ilmeklerimi ters örmüştüm. Yine aynı şekilde bütün ilmeklerimi ters örerekten devam ediyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Hemen şu şekilde hızlı hızlı bir öreyim. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve modelimizi uygulayacağım. Şimdi hemen yine kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada 4 tane ilmeğimi düz örer şekilde dördünü birlikte topladım ve Bir tane düşürttüm. Hemen tekrar bir tane düz ilmek ördüm yanında. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane ilmeğimi birlikte ördüm. Topladım, 1'e düşürdüm ve tekrar bir ilmek ördüm. Bir arttırdım, bir düz ördüm. İkinciyi arttırdım, tekrar düz ördüm. Üçüncüyü arttırdım, tekrar düz ördüm. Dördüncüyü arttırdım, tekrar düz ördüm. Beşinciyi arttırdım, tekrar düz ördüm ve son altıncı ilmeğimi arttırdım, düz ördüm. Burada da 4 tane ilk başta sağdan sola doğru yatırdık 4 ilmeğimizi. Burada da şu şekilde ilmeklerimin yönü düz gelecek şekilde 4 ilmeğimi yönünü düzeltiyorum. Her zaman söylediğim gibi alma yönümüz farklı olduğu için şu kısmı bu şekilde düz gelecek şekilde değilse sizin ilmeklerinizin değiştirmenize gerek yok. Ve bu ilmeğimin dördünü birlikte soldan sağa doğru yatırmış oldum. Hemen akabinde 4 tane ilmeğimi de önce soldan sağa doğru yatırdım. Hemen ikinci modelimi de sağdan sola doğru yatırıyorum. 4 tane ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru yatırdım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir arttırdım, bir düz ördüm. İkinciyi arttırdım, düz ördüm. Üçüncüyü arttırdım, düz ördüm. Dördüncüyü arttırdım, düz ördüm. 5 düz ördüm, 6 düz ördüm. Hemen burada yine tekrardan şu şekilde ilmeklerimin yönünü düzelterekten tekrar soldan sağa doğru 4 tane ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım ve kenar ilmeğimi ördüm. Ve örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Az önce de söylediğim gibi aslında modelimizi bir sırada uyguluyoruz. Geri diğer ilmek örgümüzü ön yüzde düz, arka yüzde ters örerekten devam ediyoruz. Şu anda arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bugün ipimin dolaşma günü. Hemen açtım ipimi. Tekrar devam edelim. Sıra sonuna kadar hemen ilmeklerimi ters örüyorum.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Modelim de kendini belirtmeye başladı. Bu şekilde tekrar örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Tekrar örgümün arka yüzünde diğer ilmeğime, ipime geçiş yapacağım. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde ip geçişlerini yapıyoruz. Ön yüzde yapmıyoruz. Arka yüzde. Ve sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. Örgümün arka yüzünde hemen renkli pembe ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi alaraktan bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ben ara geçişlerde beyaz ipimi bir model ördüm. Tekrar renk geçişleri yaptım. Yani üzerine renk renk gitmedim. Araya bir sıra beyazımı uyguladım. Hemen daha önceden hazırlamış olduğum modelimi şöyle göstereyim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Zeminimi beyazla hazırladım. Üzerine pembe. Tekrar araya bir sıra beyaz gittim. Yeşilimi uyguladım. Bir sıra beyaz gittim. Sarımı uyguladım. Bu şekilde ben 3 renkle yaptım. Sizin tercihinize kalmış. İster bir renk, ister iki renk, isterse elinizde kalan bütün renklerle yapabilirsiniz. Bu sizinle birlikte yapmış olduğum iki tane modelimin yapılışı. Ve bunu da daha önceden hazırlamış olduğum modelim. Umarım hoşunuza gitti. Umarım anlatabildim. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.